Yani senin abin hiç senin kirli çamaşırlarını toplayıp yıkadı mı? Senin gerçek abin yani. Böyle bir şey sen rastladın mı hayatında? Ya Hoca Efendi bizim kaldığımız yerde biz çamaşırlarımızı saklardık Hoca Efendi'den. Yani kirli çamaşırlarımızı böyle bulamayacağı yerlere koyalım edelim diye böyle. Çünkü Hoca Efendi biz yokken evde toparlardı onları. Ya bizim çamaşırlarımızı, iç çamaşırlarımızı dahi tutar. O zaman çamaşır makinemiz de yok Emre Bey. Lavaboda, lavaboyu temizler. Lavabonun içerisinde su kaynatıp o suyun içerisinde yıkardı deterjanla meterjanla falan. Gelirdik bizim çamaşırlarımız da yıkanmış kendi çamaşırlarla beraber şeyde balkonda asılı olaraktan görürdük. Ve şok olurduk yani ya nasıl böyle bir şey yapar Hoca Efendi falan diye. Ve ondan sonra artık kendimizi alıştırdık. Çamaşır biriktirmeyelim. Banyo yaptıktan sonra kendi <laughs> çamaşırlarımızı yıkayıp öyle çıkardık. Aman Hoca Efendi'nin eline geçmesin diye.